Ne? Bu gecelik fiyat mı? Ya kardeş ben bana haftalık fiyat veriyorsun zannediyorum ya. E tamam da ne yapacağım ben balkonu? Bana bir yatak olsun. Bir de işte banyosu olsun yeter. Yok yok tamam tamam bulamazsam başka yere bakarım ya. Tamam sağ olasın hadi. Tövbe estağfurullah.
Orhan Beyciğim, siz telefonla konuşurken kulak misafiri oldum ama otel falan mı bakıyorsunuz? Buraya bir sürü turizmci müşteri geliyor. Birine sorar, öğrenir, hallederiz.
Vallahi Gönül Hanım otel motel oda ne varsa artık makul ne varsa ona bakın.
Ha. Hayırdır, kim için?
Kendim için. Kalacak yer bakıyorum da.
He. Neden?
Ya uzun hikaye ya. Nedenini boş verin. Ben böyle fırına rahat gidip gelebileceğim yakınlarda böyle tek oda bir yer bakıyorum ama her yer ateş pahası. Ha şu demin konuştuğum adam var ya bana diyor ki balkonu var mangal yaparsın. <laughs> Ben ne diyorum o ne diyor ya.
Evet. Ya teklifimi mazur görün. Ama yemin ederim işiniz görülsün diye. Burada kalabilirsiniz.
Nasıl yani? Burada mı?
Yani şöyle, benim üst katta bir yerim var. Ufak bir yer ama bir yatağı falan da var. Ne bileyim, hem gece kimse olmuyor burada. Göz kulak olursunuz dükkana, gözüm arkada kalmaz, içim rahat eder. Ne dersiniz? Duyamadım. Duyamıyorum. Tamam, anlaştık.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.